Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ulyysses ve burası benim evrenim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Beğenmeyi, abone olmayı ve tavsiyeler için yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda canlı yayındayız. Kendine gel, takip et. Seviliyorsun. İyi seyirler.
Hoş geldin YouTube. Bugün DemoZone'da yeni bir demo oyununa bakıyoruz. Şeyi çok güzeldi. Animasyonları olsun. Bir hoşuma gitti, böyle bir akıcılığı vardı. Umarım sen de beğenirsen wishlist'ine eklemeyi unutma. Linkini bırakacağım sohbet kısmına. Diğer videolara da göz at. Diğer demolara da göz at. Özellikle Wrap Simulator pek beğenildi YouTube'da. Onlara da bak. Yayınlara da gel. Çok da uzatmayalım. Hadi başlayalım abi. Can da sıkmayalım. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Haydi haydi başlayalım ya. Day 1. Başlat bizi hadi. Kostüm var. Ne oluyor lan? Dur, wishlist'e kaydı bir anda. Tamam abi, bekleyeceğiz biz. Sakin ol ya. Ey ey. Yanlış tuşa bastık. Neyle başlıyoruz? Niye başlamıyor bu? Tamam, yanlış tuşa basıyormuşum ya. Shot to win. Ne oldu lan? Ne oluyoruz? Ne oluyor? İndiririm ki. Tek de indiririm mesela. Yani shot diyor. İçecek kalkan veriyor. Tamam neyse, deneyeceğiz bak, anlayacağız bakalım şimdi. Yat aşağı. Önce içer sonra vururum. Allah. Oğlum ikimiz birden vurulduk lan, dur. Tamam.
Yat aşağı, yat aşağı. Ah, oğlum müzik niye bu kadar yüksek? Sinirim bozdu, dur. Aşırı keyif aldım şu an. Oğlum. Ey aman. Yapma bunu. Ey aman, ey aman, ey aman. Ey. Protelemler. Hadi. Yat aşağı, yat aşağı. İçip vuracağız, içip vuracağız galiba lan. Dur, öyle geçiyoruz galiba. Dur bakayım. Allah yemedi bu sefer. Bu sefer yemedi usta. Bu sefer yemedi. Yat aşağı, yat aşağı. Boss'a geldik galiba. Oh, boss geldi. Bu ne lan? Memati geldi. Memati geldi galiba. Cards. Kart mı seçeceğim? Anlamadım. Bir dakika, anlamaya çalışıyorum. This shows my next move. Tamam. Ha, vuracak. Tertemiz. Tamam, şimdi anladım. Hayda hayda. Niye böyle yapıyorsun lan? Ey be. Aha ama. İçerim lan. Biz bunu nasıl geçeceğiz? Benim beceriksizlik yine tavan.
Ya ne yapabilirim ki? Başka hareketim kalmadı. Ya oğlum dur lan. Yapacağız. Oo. Bode. Bode. Yaptık lan. Raki. Ben yeni eleman değilim diyor. Ben yeni eleman değilim oğlum. Biz buralara yeni gelmedik. Geri geldik. Büyük babam San'dan öğrendim diyor. Sallıyorum şu anda. Hiçbir şey anlamıyorum. Anlıyorum ama anlamıyorum. Tamam abi. Oyuncak silah mı? Ne alakalı lan oyuncak silah? Tamam abi. Başka? Too bad. Ne konuştunuz be? Hadi silahımı ver bana, kapışalım. Çok konuştunuz. Bu ne? Kart. Bir şeye başladık ama neye başladık? Aa. Tamam. Daha ilk elden de vurulmayalım ya. İlk elden de vurma bize. Yat aşağı. Tertemiz. Hadi ya. Özellik kullandı ya.
Mantığını anlamadım. Biraz şans ilerliyoruz da. Bakalım. Oyunun sesi açık mı çok ya acaba? Umarım değildir ya. Neyse abi. Oyunun sesi güzel. Yanlış yaptık. A yerine D'ye basacak. Direkt sıktı ya. Lavuk direkt sıktı. Acımadı. Ya hiç beklemediğin anda sıkarım böyle kafan. Ne yapacak? Yat aşağı. Tonga'ya düştük. Tonga'ya geldik. Ne yapacak? Ya hadi oradan lan. İlk iki etapta sıkmazsın ya. Niye sıkıyorsun ki ilk etapta? İlk etapta da sıkma. Oğlum sevdim lan ben bu oyunu. Alkol öldürür arkadaşlar. Alkol içmeyin. Alkol yasak. Alkol öldürür. Yapmayın. Ne yapacak? Geri yatacak. Bunu yaparız ya. Ya beklemezsin ikinciye vuracağımı. Eşek.
Bir kez daha deneyelim abi. Hiç sıkmıyor bu arada. Sıfır sıkılma yani. Çok iyiymiş lan. Ya beni vurursun ama seni de vururlar. Vur bakalım. Hadi be. Ya yine Tonga'ya geldik biz. Dur çözemedim hala. Hala çözemedim oyunu. <laughs> Ya yapma bunu bana. Ya aslan parçası. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tertemiz. Tertemiz. İlk elden de sıkma. İlk elden de sıkma ya bana. İlk elden de sıkma yani. Al ben de sıkarım. <laughs> Ben sıkarım oğlum. Bunun olasılığı ne acaba ya? Olasılık ne acaba bunda? Menüye gel bakayım be. Daha bir normal başlatıyor ya, değil mi? Aynen.
Aynen, tekrar oynamaya gerek yok o zaman. Bu oyunda böyle bir oyunmuş YouTube. Biraz kısa oldu. Umarım keyif almışsındır. Ben linkini ekleyeceğim aşağı tarafa. Wishlist'ine ekle beğendiysen. Ben gayet beğendim bu arada yani. Oynanır. Gayet güzel oynanır bu arada. Bir de bunun online olduğunu düşünsene. Baba çok güzel oynanır da. Neyse. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutma. Zaten buraya kadar izlediysen abone olmuşsundur. Haydi görüşürüz YouTube.